Şimdi bir de okullar açılıyor diyeceğiz. Okullar açılıyor gerçekten. on bir Eylül'de okullarımız, yani ortaokul, lise e, ve ilkokullar açılıyor. Ha, hani vardır ya klasik e, cümlemiz. Okul zili çaldı. İlk zil çaldı. on bir Eylül'de ilk zil çalıyor. Ama çalana kadar neler acaba yaşayacağız? Şimdi o kadar çok sorunumuz var ki işte onlardan biri. Her okullar açıldığında bir bağış skandalı yaşanıyor. Devlet okullarından bahsediyoruz. Zaten özel okullar zaten alıyor da götürüyor. Ya düşünsenize özel okullar artık üç yüz bin dört yüz binden bahsediyor ya. Koç Üniversitesi beş yüz yirmi bin lira her fakülte. Üniversiteden bahsediyorum. Ortaokul, lisesi, özeli üç yüz bin lira filan. Anaokul bile üç yüz küsür bin lira olmuş. Düşünsenize. Bu şekilde bir ülkeyiz biz. Ha, devlet okullarında arkadaşlar bakın, çocuğunuzu devlet okuluna götürüyorsanız kesinlikle bağış adı altında para ödemeyeceksiniz. Ödememeniz gerekiyor. Devlet bütün adı üstünde. Devlet sosyal devletse devlet okulunda bütün masraf, öğretmenlerin tabii ki ücretleri, okul giderleri, temizlik giderleri, ne bileyim hizmetli giderleri, bunların hepsini, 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 hatta kırtasiye giderine kadar hepsini devlet karşılamak zorunda. Haksız mıyım? Sayın Milli Eğitim Müdürü Yusuf Tekin, bu soruyu ben size soruyorum. Haksız mıyım? Değil. Ama her sene insanlara kağıt imzalatırlar veya bağış diye bir şeyler yaparlar. Zorlarlar insanları. Hatırlıyorum. Bu en azından on senedir hatırlıyorum. İşte ilk böyle tuvalet kağıdı, temizlik maddesi, maddesiyle başladı. Ardından büyüdü. İşte kırtasiye malzemeleri, A dörtler falan böyle, fotokopi, evet fotokopi kağıtları. Ya şimdi e, bunu da e, Eğitim Sen İzmir Şube Başkanı Özcan Çetin dile getiriyor. on beş bin ile altmış bin T L arasında değişen bağışlar alınabiliyormuş. Yani eğer iyi bir öğretmen, iyi bir okul ve ona bir geçiş imkanı sağlayabilecekseniz, devlet okullarından bahsediyorum, on beş bin lira ile altmış bin T L arasında bağış istiyorlar mı size? Ne? İşte transfer yapıyorsunuz okulumuza. İyi okul diye bizi seçtiniz. Ve iyi öğretmen istiyorsunuz. E, kesenin ağzını açacaksınız o zaman. Yasal mı? Değil. Anayasaya aykırı. Şikayet edin. Bakın eğer ha, okul aile birliğine yatırılıyor. Hayır. Yatırma zorunluluğun yok. Ha, paran vardır. Gönlünden kopuyordur, yatır. on beş değil yüz elli bin lira yatır. on beş değil bir buçuk milyon T L yatır. Helal hoş olsun. O senin paran. Onu kimseye soramaz. yirmi bin istedi devlet okulu ise Şerife Sevim. Hangi devlet okulu olduğunu da yazar mısınız? İddia diye veriyorum şu anda Şerife Hanım. Bunu da Milli Eğitim Bakanlığı'na iletiyorum şu anda. Bakınız bunu ödememe, ödemeyebilirsiniz. Ödemek zorunda değilsiniz. Derse ki size okul ya biz işte E, ablacığım, abicim şuna ihtiyacımız var, kırtasiye alacağız, bilmem ne yapacağız. Devletin imkanları da işte kötü, e, her şeyi karşılayamıyor. Sınıfları boyayacağız, tuvaletleri elden geçireceğiz. Hayır arkadaş, sen zorunda değilsin. Yusuf Bey, siz zorundasınız. Ve çıkıp Sayın Milli Eğitim Bakanı bunu açıklamak zorundasınız. Arkadaşlar kesinlikle bağış vermeyeceksiniz diye. Sizden bir şey rica ediyorum. Bakayım lütfen. Oğlum bu sene, bir dakika büyüteyim de öyle. Oğlum bu sene liseyi bitiriyor. Sevineceğime kara kara düşünüyorum. Üniversite nasıl karşılanır diye. Ya insanları eğitimsiz bırakacaksınız ya. İnsanları ekonomik zorluklar yüzünden eğitimsiz bırakacaksınız veya eğitimlerine ara verdirmek zorunda kalacaksınız. Şimdi e, bir kez daha sizden şunu rica ediyorum. Eğer evladınız devlet okuluna gidiyorsa sizden rica ediyorum. Ahmetciğim bizim mail adresimizi de lütfen hazırla. isbirliği et fatih portakal nokta com. Sizden para isteyen devlet görevlisi varsa işte A dört alacağız. Teşekkür ederim. Yok A dört alacağız, yok A beş alacağız, yok badana boya yaptıracağız. E kardeşim sen okula transfer geldin. İyi bir devlet okulu. Bu ev, devlet okulunda bu paraya ihtiyacı var diyenler olursa hayır deyin onlara. Ha, ve bana bu adrese isbirligi et fatih portakal nokta com'a okulun adı, yeri, nerede lütfen bildirin. Ben de bunları Milli Eğitim Bakanlığı'na göndereceğim. Ha, dikkate alırlar mı almazlar mı bilmiyorum. Ama almaları için elimden gelen o baskıyı yapacağım. O bireysel baskıyı yapacağım. Emin olabilirsiniz. Çünkü bunu ödememek zorundasınız. Ya ödeme zorunluluğunuz kesinlikle yok. Bir kez daha on bir Eylül geliyor sancılı bir biçimde ve bağış e, konusu, saçma sapan o e, bağış konusu yine konuşulmaya başlandı. Sadece bağışla bitmiyor ki. Az önce vatandaş yazdı işte. Yani okul kıyafetleri ayrı bir para, kitaplar ayrı bir para, yan kitaplar, kaynak kitaplar, servis ücretleri ayrı bir para. Daha servisi konuşmadık. Daha onları konuşmadık. Öğle yemekleri para. Yani var ya, yani çok zor bir Eylül ve Ekim ayı bizleri bekliyor. Eylül, Ekim gibi, hani Eylül'de değil ama Ekim gibi okulların o masrafları bittikten sonra bir de elektrik, doğalgaz ya da şu okul masrafları başlamadan önümüzdeki şu on beş gün içerisinde elektrik ve doğalgaza da zam gelirse hiç şaşırmayın. Hiç şaşırmayın çünkü o da eli kulağında. Çıkarcı insanların olduğu yer e, her türlü pislik yağar demiş. Gökhan Zorbaz demiş ki devlet okullarının tamamı e, okul aile birliği üzerinden kıyafet anlaşması yapıyor. Giyim firmaları ile sivit yedi yüz elli T L'de. İnsanları da serbest bırakmıyor. Yani orada bir okul aile birliğindeki tabii düzenli çalışanlar mutlaka vardır. Uygun çalışanlar. Onların da çok sıkı e, her yönden te, şey yapılması gerekiyor. İncelenmesi, deneten, denetlenmesi gerekiyor. Gerçekten böyle gönderdikleri yer neresidir? İlişki var mıdır? Organik, inorganik, birisinin tanıdığının tanıdığının tan- Bu ülkede normal şeyler bunlar. Ha, iyi yapanlar lütfen üstünüze alınmayın. Üstünüze lütfen alınmayın. Size sözüm yok. Ama ayarı bozuk bir ülkede yaşıyoruz. Birazdan zaten o, o, o ayarı bozuk ülkenin nasıl bir e, bozuk gelir dağılımı olduğunu göstereceğim. Manşetimiz oydu zaten, biliyorsunuz. Manşet e, gelirin sultanları diye. Adres tuttuğu halde proje okuluna çocuğumu kaydettirmek için beş bin lira ödedi kuzenim. Bunlar artık çok normaldir. <laughs> Yani bu neyin parası arkadaşlar? Neyin parasıdır yani bu? Bu parayı ödemek zorunda mı Sayın Yusuf Bey? Yusuf Bey beni duymuyorsa sayın e, basın danışmanı arkadaş. Lütfen şu bilgiyi benim için değil, kamu için paylaşır mısın? Bu e, yok e, proje okul, yok işte iyi okul, devlet okulu, transfer. İnsanlar bu parayı ödemek zorunda mı? Veya bu paralar niçin ödeniyor? Allah aşkına beni eğer izliyorsanız, beni duyuyorsanız veya izlemiyor ya da duymuyorsunuz. Bak tane tane anlatıyorum bir de daha iyi anlayasınız diye. Lütfen birileri size bunu, ya bu adam böyle böyle söyledi, şuna bir cevap verelim derseniz sevinirim. Kamuoyunu, bu insanları aydınlatmak için. Ondan sonra da velilerle okul yöneticileri veya işte okul aile birlikleri karşı karşıya gelmesin. Bu insanlar para niçin ödüyorlar devlet okullarına veya kimi devlet okullarında paralar niçin isteniyor? Bana bunun cevabını verin ya. Ben bu kadar. Yani kendim için istemiyorum. Benim okuyan çocuğum da yok. Bu insanlar için istiyorum sizlerden. Hani eğitimde reform yapmışlardı. Bu nasıl reform demiş. Her şey normal diye diye bu hale geldik. Böyle diyen bir e, vatandaş var. Ha, okulla da ilgili şu bilgiyi vereyim. E, reform reform diye şöyle bir e, geçmişe dönüşüm yapıyorlar. E, o da şu. Şuraya yazdım. E, bir e, devamsızlık affı kaldırılıyor. Devamsızlık affı kaldırılıyor. Bir de sınıf tekrarı geliyor. Yani kalacak olursa bence iyi bir şey bu. E, yani herkes geçiyordu. Okula gel, gelme, git, gitme. Tekrar kalma geliyor. Eğer kalırsan aynı sınıfı tekrar okuyacaksın. Devamsızlık affı da kaldırılıyor. Bu da e, herhalde e, zannedersem yeni eğitim ve öğretim yılı içerisinde yapılacak diye, uygulanacak diye düşünüyorum. İşte e, ta bak kiralardan okul aidatlarına çok zor bir yıl yine başlıyor bizler için. Yani tatilde insanlar biraz yazın evet masrafları azaltabiliyorlar. Ne bileyim e, daha böyle stabil yaşayabiliyorlar ama Eylül'le birlikte artık okullar açılıyor. Okulların açılmasıyla birlikte tabii masraf da büyüyor. İmam videosunu daha sonra getireceğiz. Şimdi değil. Şimdi değil. Birazdan. Ha birazdan. Ha birazdan getireceğiz onu. Tamam. Saatlerimiz şu anda on bir otuz yedi. İmam videosu var bir tane de. Gerçekten imam doğru konuşmuş. Yani doğru konuşan imamlar da var bu ülkede. Fatih Bey, Ayşegül Hanım'ın yazısını okur musunuz lütfen? Yani evet okuyabiliriz ama Ahmetciğim bir bakabilir misin? Diyanet bütçesi M E B'e aktarılsın, bu sıkıntılar yaşanmaz demiş. Reis'le daha güzel günler gelecek demiş <laughs> Mehmet Güngörmez. Bakayım bu mu acaba? Bakayım.
Benim torunumun koleji için yüz seksen beş bin T L verdi anne babası ve bu daha ilkokul. Çok güzel. yüz seksen beş bin. Tabii tabii ama bunun servisi yok da yemesi içmesi yok, kitap parası yok. Oho, üç yüz bin lirayı bulur o büyük bir ihtimalle veya üç yüz olmasa bile iki yüz elli bin lirayı bulur. Aynen öyle. Ee, bizi izlemeye devam ediyorsunuz. Sağ olun. Ha, bak şöyle var. Serhat Demir. Ahmet alabiliyorsan. Ahmet lütfen yayındayım. Fatih abi sadece bir daha onu da büyüteyim. Fatih abi sadece Fatih abi sadece bağış isteseler tamam. Benim çocuğumun gittiği okullarda veliler sınıf temizlemeye çağrılıyor. Bunun da cevabını verir misiniz? Ee, Sayın Müsteşar veya Sayın Basın e, sorumlusu arkadaş. Kendim için istemiyorum bak. Bu insanlar için istiyorum. Hep, yani e, beni de kandırmasınlar. Yani ben de bunlar değil, gerçek mi değil mi diye size soruyorum. Lütfen bunların cevabını verirseniz e, sizden müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum çünkü e, en azından bilgilendirdiğiniz için, nezaket gereği bilgilendirdiğiniz için, bilgilendirdiğiniz için. Ama aslında göreviniz. Yani ben sormadan bunu e, söylemek göreviniz. Kitapları da özel okul yıllık yüz seksen beş bin, kitaplar da yirmi beş bin tuttu torun için. Durun daha Ayşegül Hanım, daha servis gelecek, yemek de gelecek. Yani değil mi? üç yüzü bulur mu Ahmet? <laughs> Sen çocuklar özelde. Evet, dolaylı giderlerle buluyor. <laughs> Yok, gezisi mezisi, evet. <laughs> Gezisi mezisi aynı. Hafta sonu eğitim diyorlar, proje diyorlar. Aa, ver, ver de ne olacak? Evet, e, anketimiz e, lütfen cevaplayın. Aylık geliriniz hangi aralıkta diye çok basit bir soru sorduk. E, bunu da cevaplamanızı rica ediyoruz sizlerden. E, ve ardından beğenin. Bak Ahmet de koydu. Aylık geliriniz hangi aralıkta? Hem TikTok'ta, özür dilerim, hem e, Twitter'da var bu anket, hem de YouTube'da. Önce bir ankete cevap verin. Ardından beğenin. Sonra da yayınımızı izlemeye devam edin diyelim. Ekonomi biraz e, şöyle bir bakayım. Ekonomiye biraz bakacağım. Evet, ekonomiden e, gidebiliriz. Evet, ekonomiden gidebiliriz. Şimdi az önce dedi ya, Diyanet'in bütçesi katlıyor diye. Evet, gerçekten şöyle bir bütçelere bakıyorsunuz. E, devletin bütçesine bakıyorsunuz ve vatandaşın bütçesine bakıyorsunuz. Ve şu soruyu soruyorum size. Bizim devletimiz tasarruf ediyor mu? Ne diyorsunuz? Yani şöyle bir Erdoğan'ın yaşayışına, ne bileyim e, çevresi, ne bileyim işte hükümet yetkilileri, yani nasıl yaş binalar, araçlar, o araç konvoyları. Şöyle bir bakın bakalım tasarruf var mı diye. Diyeceksiniz ki ya Fatih sen de biliyorsun bu sorunun cevabını. Neden soruyorsunuz? Olmadığını ben de biliyorum. Ama sizden de duymak istiyorum. Önemli olan o. Mesela bakınız e, İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı'na e, sahip İletişim Başkanlığı on iki aylık bütçenin yüzde seksen yedisini ilk yedi ayda bitirmiş. Yani geriye ne kaldı? İşte beş ayda da e, kalanını harcamak zorunda. <laughs> Nereden bulacak para? Ama onlara bir ek bütçeyle, e, ek bütçe yaptılar ya, yaklaşık bir küsür trilyon e, liralık bir ek bütçe. Orada mutlaka bir bütçe ayrıldı. Bu şekilde ayakta durabiliyor. Yani bak, al mesela Sağlık Bakanlığı on iki ayın bütçesini e, bütçesinin yüzde altmış dördünü ilk yedi ayda tüketmiş. Bitirmiş, o da bitirmiş. Diyanet mesela Milli Eğitim yüzde altmış beşini ilk yedi ayda tüketmiş. Yani zaten yılı getiremeyecekleri belli. Hepsi iflas etmiş durumda. Yani o ek bütçe yapılmazsa hayatta durmaları mümkün değil. Yani o personel giderini bile karşılayamazlar. Millet ayağa kalkar. Emekli maaşı bile ödeyemeyecek duruma gelirler. Allah'tan o ek bütçe yaratıldı. Yani ek bütçe de bizim sayemizde yaratıldı. Hala da bize teşekkür etmediler. Farkındasınız değil mi? Ek bütçe dediğimiz bizim vergilerimizle oluyor. E, yani ya para basıyor ya da vergiyi arttırıyor, zam yapıyor. İşte bizden aldıkları parayı harcıyorlar arkadaşlar. Yaptıkları bu. Ek bütçenin kaynağı biziz. Bize teşekkür etmediniz daha. Sayın Erdoğan, Sayın Şimşek, Sayın Cevdet Yılmaz hala bize teşekkür etmediniz. Ayıp ediyorsunuz, onu da söyleyeyim. Mesela Diyanet'te ilk yedi ayda bütçesinin yüzde altmış sekizini harcamış. Ona da bir ek bütçe verildi zaten, onu da biliyorsunuz.